Kapattım. Okey.
Gözümün önünde öldürdü zaten yueko'yu.
Başladı abi, başladı.
Tamam.
Ben, bana bir telefon konuşması geldi de o yüzden de öyle yaptım. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Ee ya. Ee ya.
Hadi bir katil.
O yüzden sen de tamam.
Oha.
Ha birini attı mı?
Ee,
Beni attı.
Herkes
Beni de attı.
Komple attı, komple attı.
beş kişi oyuna giriyoruz.
Niye öyle oldu?
Oğlum Among Us niye böyle ya bugün?
Bir şey söyleyeceğim.
Ay kazandım easy.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
En hızlı oyun diye paylaş bunu.
Başkası başkası kursun madem. O sürekli oyunlar niye atıyor?
Ben abi.
Benim benden kaynaklanmıyordur diye düşünüyorum ama niye acaba?
Olabilir.
Serverlarında mı full sıkıntı var?
Olabilir.
Olabilir.
Ben kuruyorum hala abi.
Tamam kur bakalım.
Bir şey bulamadık ya.
Ulan ben imposter mıydım ya?
Nokta mı
Yok, direkt daha gelmeden atıldım ben, görmedim.
Berat
Ben imposturdum abi.
Aynen, ben de at-
Berat'la ben imposturduk.
Ha iyi bari ya, çok iyi.
North America mı?
Tamam, kod geldi, kod
Hı.
Evet, evet.
geldi, kod geldi.
North America.
Bir şey söyleyeceğim. Ali şeyleri kapatsana. Ee, Visual te- ha, kapalıymış, okey.
Aynen geldi.
Tamam geldik. Abi ben rengimi değiştireyim ya.
Selamun aleyküm.
Bak biraz önceki ayarları yapsana. Crewmate Vision e, bir x'ti.
Her seferinde selamünaleyküm diyor adama bak.
Imposter bir buçuktu.
Sana ne ya? Allah'a selamını veriyoruz Garloş.
Ama imposter'ın görüş alanı neyse tamam böyle daha iyi. Tamam.
Ali abi kafandaki çok güzeldi.
Animasyonlar açık mı?
Animasyonlar kapalı.
Abi kırmı, kırmızıyı niye bana vermiyorsunuz ya? Kırmızı kimde? Eymen.
Başlatıyorum hala.
Başlat başlat başlat.
Melik katil. Melik katil çok net.
Alp sen katilsin, bana atma.
Haydi atmasın bu sefer ya.
İşte bu be.
Nice.
Ya of. Abi inanılmaz bir şey ya gerçekten. Uyanamadım mı daha? Ya şu kablo bağlamaları görevlerim gerçekten beni çok sıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani sıkıcı. Ben direkt elektrik odasına girip ölüyorum abi. Gitmiyorum oraya. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Bir. İki. Üç. Alp ne yapıyorsun başımda? Alp. Oğlum reaktöre gitsene. Aa. Alp çok çok şüphelisin. Alp çok şüphelisin, kusura bakma da.
Çok şüpheli. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Lan. Aga öldüm değil mi? Çift double kill mi? Double kill mi? Değil. Değil. Yapacak bir şey yoktu, öyle mal gibi bekledim. Alp artık vur bana ya. Sabahtan beri peşimdesin brom. Gel gel tamam gel. Alp gel. Madem güveniyorsun bana gel gel. Tamam. Okey.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Bence Yueko arkadaşlar. Yueko. Yueko'nun oyun tarzını ben biliyorum.
Report, abi bak, her seferinde
report
öldürüp öldürüp kendisi
report, reportlayan konuşsun diye bağırtırma beni.
Öldürüp öldürüp kendi kendine reportluyor. Hep bunu yapıyor.
Lan
ben bastım Yueko'ya verdim abi.
Abi ben Lazanya'ya veriyorum. Hiçbir şey demiyorum.
Abi ben de Laz'a veriyorum böyle davrandığı için.
Söylemiyorum.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim arkadaşlar. Yueko katilse bile, Yueko katilse bile kesinlikle Laz'a veriyorum ben böyle davrandığı için.
Ben de.
Laz'a ver abi.
Bu arada e, beyler.
Lan bir şey söyleyeceğim. Berat çok güzel demagoji yapar gibi konuşuyor.
Oğlum niye bana veriyorsunuz?
Yueko katilse bile Laz'a veriyorum dedi. Kendi katilliğini örtmeye çalışıyor.
Alakası yok abi, biz e, full Eymen'le beraberdik.
Şöyle bir şey var. Bir dakika.
Ben de Full abiyle Şu an boş yere eldiniz lan.
Hadi bay bay.
Full abiyle görev yaptım sol tarafta.
Hadi bay bay abi. Güle güle abi.
Mallık resmen.
Niye yaptınız?
Bana ne abi, böyle bir savunma mı olur ya?
abi Cidden bu arada böyle bir savunma yok hani.
La savunma değil de o gerizekalılar, troll de mi yapmayacağız? Mal mısınız amına ya? Yapmıyorum görevi ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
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 Ee, ceset görmedim. Sanırım oyun bug'da kaldı ama admin odasının girişinde report yazısı vardı. Tıkladım öylesine. Kim öldü bilmiyorum. Sait öldü galiba.
Ee, şöyle bir şey dedim... söylemek istiyorum. Ee, bir dakika. Berat Ali ve Alp değil. Çünkü oyunda e, biliyorsunuz bazı görevler var. Direkt hani oyun çubuğunu dolduruyor.
Arkadaşlar ya ağzımdan kaçtı. Çok sinirlendim. Kusura bakmayın. Zaten ben durup dururken kesin Yueko'dur, öldürüp reportlamayı seviyor diye bir info mu olur?
Var da oldu aga. Alakası yok bunun.
Yok, sende de olmadı.
Ya şu Allah belanızı versin diyenler yürüsün gitsinler chatten ya.
Büyük ihtimal
Salak mısınız nesiniz ya? Devam edin. Buyurun.
Yugo değil ya.
Ya dediğim gibi Yueko olabilir belki self, self
Yugo değil abi. Yugo görev yapıyordu. Ben görmedim. Yugo'nun yanından çıktım.
Nerede gördün?
Allah belanızı versin arkadaşlar.
Neredeydi ya? Ben bilmiyorum hatta haritalarda. Yugo değil.
Abi hak ettin bu arada. Hak ettin.
Oğlum troll yapıyordum ben ya.
Yapma ya, her seferinde sen demiyor musun reportlayan ilk başta konuşsun diye.
Oğlum ne alakası var ya?
Yapma böyle.
Hayır an- ya gerçekten inanılmaz ya.
Erken öten horozun boynu çabuk kesilir Ali abi.
Ne diyorsunuz oğlum? Troll yaptım, öylesine konuşuyordum. Susacaktım yani.
Ya
Ben Berat Orkun diyorum.
Arkadaşlar-
Pek bir info yok ya. Hani
Lan info niye
şey diyeceğim.
Gel tamam gel hadi.
veriyorsun Berat
Gel.
De Berat.
Birini elememiz lazım.
Ama Ali olabilir dediğim gibi, ona dikkatli bir
Tamam, Ali'ye dikkat edin arkadaşlar.
Tamam, bana dikkat edin.
Bence bu arada birimiz, birisini elememiz lazım yoksa katiller double atıp alacak falan.
Ya atıp alamazlar şimdi de.
O zaman
Double
double atıp alamıyorlar.
Alamazlar.
Abi.
Ama senin dediğin gibi birini ellesek double atıp alabiliyorlar.
<clears throat>
Allah belanızı versin.
Şu chatini al benim chatimden hadi.
Oğlum ben mi gönderiyorum? Kendileri geliyorlar. Manyak mısın? Allah Allah. Sanki gidin Yueko'ya saldırın derim ya.
Onu da trolle yapmışsındır sen, beklerim senden.
Ya saçmalama ya. Manyak manyak konuşuyorsunuz abi. Şu anda bu eğlenmemin hiçbir mantığı yok. Gerçekten. Oyun,
Ya tamam abi, oyundayız. Birazcık susar mısın? Sessiz ol lütfen.
oyunu sileceğim ya.
Rica ediyorum, sessiz olur musun?
Mantıksızsınız ya. Böyle bir eleme yöntemi yok.
Teşekkür ederim sessiz olduğun için.
Laz öyle bir konuşma yaparsan tabii ki de eleriz. O nasıl bir konuşmaydı?
Ya saçmalama ya. Ne konuşması abi? Ben abi kapatmıyorum mikrofonumu.
Abi bu oyunda bu oyunda adalet var.
Ben, beni ilgilendirmez.
Öyle bir şey yaparsan suçsuz olsan bile atılırsın.
Adalet, adalet, adalet senin başına niye gel- gelmiyordu bugüne kadar? Sen öyle ha ha las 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 dediğin zaman niye kimse seni elemiyordu madem öyle?
Yapsaydın abi.
Ya bir susun Allah'ınızı severseniz.
Ben susmam abi net. Ben gö Arkadaşlar bu arada ben
Arkadaşlar bu arada tamam, ben de ben de açtım sesimi, ben de konuşuyorum.
Ben
Buradan
Ben de
de
abimin chatindekilere sesleniyorum.
konuşuyorum.
Hayır oyun zaten bu bir şey söyleyeceğim. Bu oyunun hiçbir anlamı yok benim için. Muhtemelen sizin için de olmaması lazım. Öyle bir eleme modeli yok. Masum masum öyle elemez. Manyak mısınız siz?
Selam.
Ya Laz sürekli ağlıyorsun ya.
Ee, Laz'ın chatindekiler beni bilmiyorsanız selamun aleyküm. Abim kendini bilerekten elettirdi ve şu anda ağlıyor. Başka bir şey yapmıyor. Devam edelim.
Ya abi salak mısınız? Ne zaman böyle bir eğlenme gördün? Y B J öyle olur olmaz sa- sa- saçma saçma şeyler söylüyor. O zaman onu niye elemiyorsunuz?
Oha. Lan.
Defeat olduk, defeat.
Agacım ben dedim Ali.
Hayır, böyle bir eleme modeli yok ya.
Ya abi şu an var ya bütün oyundakilerin e, kafasını karıştırdım ve senin yüzünden impostorlar kazandı.
Hiç umurumda değil. Gerçekten hiç umurumda değil.
Evet abi Yueko'yu durduk yere suç atıyorsun sonra ağlıyorsun burada. Bu
Lan durduk yere suç atmadım. Troll zaten. O konuşmadan ben direkt Yueko katil self report yapmayı seviyor falan. Böyle, böyle info mu olur? Geri zekalı mısınız?
Tamamen üstüne oynuyorlar. Tamamen.
Abi böyle bir eleme yok. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam
Abi öyle bir konuşma yok senin ya.
Abi salak saçma konuşmayın. Troll yaptım ben orada ya.
Tamam, troll Lan tamam biz de sana troll yaptık abi, oldu mu?
Abi bize ne senin trollünden ya? Biz de eledik Aynen abi biz de
Abi ben böyle bir trolü kabul etmiyorum. Bu ne kadar büyük bir saçmalık ya. Yani öylesine konuştum diye insan mı eğlenir ya?
Tamam,
Hangi oyun oynuyorsunuz siz abi? Sonra diyorsunuz ki imposterlar niye kazandı?
ya tamam
Herhalde kazanır.
Ya, Tamam.
Tamam tamam.
Hadi başladı hadi.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Ben yine masumum. Yine eleyin beni ya. Gel Hasan gel. Yapmıyorum görevimi, ortada takılıyorum.
Yapma sen yapma ya. Öldürürüm birazdan seni ortada.
Carlos kes beni Allah aşkına ya. Böyle bir şey yok ya.
Ben bilmiyorum abi. <laughs> Ben öyle dolanıyorum orada, görev yapıyorum. <laughs> Burada iki tane bir şey var. Neymiş lan bunlar?
Hayır, trollünü adam eliyorlar ya. Kesti birisi.
Abi trollüne adama sıç atıyorsun sen. Allah aşkına.
Oha, double kill ya.
Oha.
Ya yok artık.
Yueko katil misin lan? Yanımda duruyor.
Hı?
<laughs>
Yueko oradan geldi.
Nerede gördün katili?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Net Yueko.
Yueko.
Lan nereden hemen tutturdunuz Yueko diye? Yueko. Abi bak abime yaptığınızı bana da yapmayın, ben de çıldırırım ha.
Oğlum ben tam e, o ortanın yanındaydım. Orada Benim yanımdan geçtin gittin ortaya, oyun bitti.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim, alakasız. Şu anda Sait impo- şey yaptı. Niye Sait konuşmuyor?
Herkes başındaydı
Bir şey söyleyeceğim. Hayır. Sait raportu verdi. Niye Sait konuşmuyor da başkası konuştu? Onu da eleyin o zaman. İlk Carlos konuştu. Onu da eleyin madem öyle.
Ya,
Carlos'a verelim.
Böyle bir saçmalık yok ya.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar çok ağlıyorsunuz. Tamam ben imposterım. Lütfen oylayın beni. Tamam.
Sen impostor değilsindir Berat. Boş yapıyorsundur sen.
Hayır ciddiyim. Ali abi böyle ağlayacaksa ben daha da oynamam.
Abi ağlamak falan filan değil. Oynamayalım zaten. Böyle saçmalık mı olur? Ben bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda böyle saçma şekilde eğlenmedim ya. Geri zekalı topluca Saçma- Ne ne?
Ya abi, Abi. Sen iki saattir neyin kafasını yaşıyorsun?
Abi ben haksızlık yaşadım az önce.
ya?
O hak, sabote ediyorum oyunu ya. Mal mal.
Tamamen Yueko'nun suçu.
Abi sabote ediyorum ya.
Ya ben ne yaptım Yueko'nun suçlu diye ya. Böyle yapanlara her zaman eliyoruz biz.
Az önce az önce çok net bir şekilde haksızlık yapıldı bana. Ben troll yaparken bana
Abi bak ben sana olayı açıklayabilir miyim? Beni bir dinler misin rica etsem?
He.
Senin az önce yaptığın olay tamamen şuydu. Hani e, impostor gider birisini öldürür, birine görülür o sırada, tamam mı? Hemen direkt suçu diğerine atar ya reportlayınca. O yaptı, o yaptı, o yaptı diye. Sen öyle bir tavırla bana gelip suç attın. O yüzden seni eledik. Anladın mı? Gayet de mantıklı bir elemeydi.
Ya. Ya bir git, hiç kimse öyle bir şey demedi.
Sen troll, sen troll yaptıysan bundan bize ne?
Berat Ali diyor ki bu ya bu yaptığı davranış bu davranış bu davranış kurallara aykırı, adam konuşturmuyor bile diye eledi. Berat Ali'nin ağzından onlar çıktı.
Evet abi.
Bir kişi bile demedi ki sen şey Yueko'ya direkt suçladın. O yüzden seni eliyoruz falan. Hayır hayır Asel. Asel kapı düşüyor.
Aynı mantık abi.
Abi aynı mantık değil.
Şu gerizekalıları engellesenize. Şu gerizekalıları engellesenize.
Aynı mantık değil ya.
Arkadaşlar beni eleseniz artık, katilim diyorum.
Asel şunu takayım ben.
Yueko oy versene.
Şimdi kimse vermeyecek herhalde Berat'a.
Yugo, Melik.
Melik oy versene Melik.
Hayır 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 hayır. Bunu veremem, bunu veremem.
Katilim hacı.
Kime vereyim?
Az bir dakika.
Kavga
Kime veriyorum kime?
Sinekliği adam şey yapmış. La Asel.
Melik Berat'a vereceğim Berat'a.
Sineklik bu, kafana vurur. Asel ne yapıyorsun Asel?
Arkadaşlar katilim eleyeceğiniz mi?
Ver ver.
Yueko.
Berat bari teammate'ini de söyle de bitsin bu.
Olmaz olmaz. Saçmalama.
Bero gitti.
<laughs>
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 Aga bir dahaki harbi among
Helal olsun. Adam katilim katilim dedi. Gitti. Asel'e ne oldu lan, niye aldı?
Gel gel.
Berat harbi diyorum şerefsizlikle master yaptı.
Kendisi gibi.
Asel arkadaşlar, Asel ağladı. Okey. Şurada sineklik düşmüştü ya ben kupa keserken. Kapının sinekliği. Onu almış böyle kaldırıyor falan filan. Vurmadım Asel'e. Saçmalamayın. Elindeki şeyi aldığım için ağladı. Elindeki şey dediğim de kapı. Sineklik. Koca sineklik.
Ben de vardım.
Ben elektrikten çıktım.
Ben vardım.
Sonra gittim şey kamera odasına gittim mesela.
Yok, cesedin yanından geçti, sonra ben gördüm. Öyle devam etti gidiyor.
Yani haklı olarak.
Yani.
Katil Hugo.
Yueko bir savunma yapacak
İtiraz etmeyeceğim.
Melik oy versene Melik.
mı?
Melik oy versene. Savunma yapmayacağım, katil benim.
Peki.
Bir zahmet buna savunma yapamazsın zaten.
Yok, istesem yapardım da gerek yok.
Adama bak ya. Katil bir de savunma yapıyor.
<laughs>
Diğeri
Bir şey söyleyeceğim. Az önce yaşanılan şey ben hiç unutmayacağım bu arada. Bunun acısını illaki bir gün başka bir oyunda çıkartacağım. Bunu yapanlardan. Bunu yapanlar öncelikle Yueko, ikincisi de Berat Ali. Diğerleri de yaptı. Diğerleri de böyle bir eleme şekli yok. Yani ben bunu kabul etmiyorum abi. Net. Ben bunu kabul etmiyorum yani. iki üç oyunda bir bunu yapıyorlar yani.
Of.
Oğlum ne oldu lan burada?
Son saniye lan.
Ne oluyor lan?
Oo, herkes dolanıyor.
Ha burada var. Oğlum Ali T R. Aa Medbay'den çıktı. Ulan Ali T R. Gidip şimdi kendisi reportlayacak ha bak şimdi. Kameradan bakıyor. Sait ne yapıyorsun oralarda brom ya?
Hadi bakayım.
Oğlum şurada ceset var. Abi hiç kimse Medbay'e çıkmıyor. İnanılmaz.
Lan var ya tam butona basmaya gidiyorum diyecektim ki Melih'le Sait'le ben beraber geri Ali kalıyor diyecektim, öldürdü ya.
Ali hile mi var oğlum? Ali hile mi var sende? Bu ne oğlum?
Efendim?
Abi Asel niye ağlıyordu abi?
Her al her açığını
Duymuyor mu?
He?
Abim duyuyor musun?
He?
Asel'i mi düşürdün lan?
Hasan'ı mı düşürdün lan?
Ne alakası var oğlum ya?
Yueko,
Ne diyorsun?
Yueko iki kere double kill almak nasıl bir iş?
Süperdi. İki kere double kill aldım ama kaydını bile alamadım. Chat'tekiler mahvetti çünkü bu kaydı.
Bir şey soracağım.
Ha.
Bu katil olunca hangi tuşla basıyorsun, öldürüyorsun?
Kill yazıyor kill.
Kill yazıyor sağ altta.
Sağ, sağ tarafta kill yazıyor Garloş.
Aynen sağ aşağıda kill yazıyor.
Kill yazınca bize söyle.
Aynen.
Ha söyleyeyim. O kadar değil Berat.
Bıktım Ali
Hiç imposter oldun mu?